Hemen bir de not aktaralım. Amerika'nın ilk yaptırımları etkisiz oldukları gerekçesiyle eleştirilerin hedefi olmuştu. Şimdi gözler bir yandan da Beyaz Saray'ın ek yaptırımlarında ve elbette işin göbeğinde olan Avrupa'da. Tabii şimdi asıl endişe yaratan soru şu: bu iş nereye gidecek? Putin nerede duracak ya da durdurulacak? İhtimallere yakından bakalım. Rus tankları Donetsk ve Luhansk'a doğru harekete geçti. Hatta Luhansk'a varanlar var. Putin bu noktada durursa ve savaş yerini diplomasiye bırakırsa krizin derinleşmesi önlenebilir. Ancak ikinci ihtimal daha ürkütücü ve peşinden bir dünya savaşını bile getirmesi mümkün. Eğer Rusya yaptırımlara rağmen Belarus ve Kırım'daki birlikleri de eğer işgale dahil ederse yolun sonu başkent Kiev'e kadar uzanabilir. Umarız tüm bunlar komplo teorisi ya da istihbarat savaşı seviyesinde kalır. Çünkü Karadeniz'de çıkacak bir savaş Türkiye'yi çok yakından ilgilendirecek. İşte bu noktada işgal emrine hem Türk Dışişleri'nden hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sert ve yürütülen denge politikasına uygun bir yanıt geldi. Donbas adımı kabul edilemez.
Ukrayna'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü desteklemeye devam ettiğimizi tekrarlamak istiyorum.
Önce Dışişleri, ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye, Rusya'nın Donbas adımı için kabul edilemez dedi.
Tüm tarafları itidalli olmaya ve diyaloğa davet ediyoruz.
Sözde bağımsızlığın tanınması kararının reddedilmesinin hemen ardından Dışişleri bölgedeki Türklere ayrılın çağrısı yaptı. Afrika turundaki Cumhurbaşkanı da toprak bütünlüğü ihlali dediği gelişmeyi uçakta değerlendirdi, sağduyu çağrısını yineledi.
Üzerimize düşeni yapmaya hazır olduğumuzu bir kez daha vurguluyorum.
Cumhurbaşkanı telefonda görüştüğü Ukraynalı mevkidaşının Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeleri Türkiye ve Almanya'nın katılacağı zirve çağrısına da olumlu yanıt verdi. Erdoğan bu akşam ayrıca Kuzey Akım 2'ye ruhsat yok diyen Alman Başbakan Scholz'la da görüşecek. En kötü senaryoya karşı da Karadeniz'de gereken tedbirler alınıyor.
Luhansk ve Donetsk'in %30'u Rus ayrılıkçıların elinde. Bu %100 üzerinden bir bağımsızlık tanımlaması yapmışsa şu an Rusya'ya göre Ukrayna ordusunun elindeki topraklar işgal altında. Şimdi buraları alması gerekiyor. Bu bir savaş üretir.
Güvenlik uzmanı Abdullah Ağar savaş olasılığını düşük görmüyor.
Bu kadar kararlı bir yığınağa karşı caydırıcılık yaptırımlarla üretilemez. Kiev'e kadar sıçramasının önünde Putin'in niyet ve maksatlarından başka hiçbir engelleyici tedbir yok. Amerika Birleşik Devletleri ve kıta Avrupa'sı Rusya'nın beklentilerine cevap verirse Rusya durabilir ama şimdi ordusunu soktu.
Yani Kiev'in kaderi yaptırımları göze alan Rusya'nın hedeflerine bağlı.
Hedefi siyasi, Rusya'nın toprak bütünlüğüne dair bir siyasi alan ve bir tampon alan, askeri tampon alan oluşturmaya çalışıyor.
Peki tablo Türkiye'yi ve yürüttüğü denge politikasını nasıl etkileyecek?
Balkanlarda biz etkileneceğiz.
Kafkaslar'da etkileneceğiz, Boğazlar'da etkileneceğiz, Karadeniz'de etkileneceğiz, Suriye'de etkileneceğiz. Ukrayna ile ilişkilerimiz etkilenecek. Herkes bizi bir şekilde pozisyon almaya zorlayacak. Kriz müzakere yoluyla çözülebilir. Hala buna dair ümit ortadan kalkmadı.